Kardeşlerim selamünaleyküm abi, ne yapıyorsunuz, ne örüyorsunuz, nasılsınız? Umarım ki iyisinizdir kardeşlerim. Bugün yine kargomuz var, yine kargo günü. Şimdi agalarım bir abimize malzeme göndereceğiz. Teyzemin oğluna ilaç yem göndereceğiz. Bir abimize de güzel bir beta göndereceğiz arkadaşlar. Şu beyaz olan betalardan istemişti. Ondan sonra arkadaşlar şurada benim bir tane albino beyaz bir albino değil la bu gerçi ama bembeyaz güzel bir dişim var. Bir tane beyaz dişi, bir tane arkadaşlar şuradan beyaz erkek, bir de güzel bir bana fil kulak seç demişti. Şimdi onun arkadaşlar kargosunu hazırlayacağız. Şimdi bu kargo kolay. Teyzemin arkadaşlar dediğim gibi teyzemin oğlunun kargosu da kolay. Bir abimizin kargosu var. O biraz zor. O çünkü şurada işte dekorlar istedi, akvaryum motorları istedi. Vallahi bilmiyorum, daha bir sürü bir şey de istedi. Onları da saracağız. O zaman ben bir listemi çıkartayım. Kargomuzu yapmaya başlayalım arkadaşlar. Şöyle bir balıklarımızı size göstereyim. Orandalarımız. Yalnız burada çok güzel bir şey oldu. Ne oldu biliyor musunuz? Arkadaşlar bir baktım iki oranda bir orandayı kovalıyor, tamam mı? Belli iki erkek bir dişi. Ben bunu Selçuk'a söyledim, bizim arkadaşlar arkadaş grubundan. Selçuk zaten bunu duyar duymaz affetmedi, onları aldı. Arkadaşlar yalnız biz şuna şahit olduk. Alırken kepçeyle vurduğunda bir baktık ana dişiden yumurtalar dökülmeye başladı. Belli ki şişmiş yani, artık dişinin tam zamanı gelmiş. Çok güzel oldu arkadaşlar. Artık herhalde bir Japon üretim videosu da gelebilir kanalımıza. Arkadaşlar onun dışında burada eğer ki almak isterseniz Mavi Prenses kolonim var. Hem de iki koloni çıkacak kadar sayıda kolonim var. Boyutları falan çok güzel. Adetleri 350 TL arkadaşlar tam damızlıklarımızın. Burada albino graşakilerimiz de var. Gördüğünüz gibi beyaz prenses kolonim vardı. Gelir gelmez satıldı. Arkadaşlar onun dışında küçük sarı prenses yavrularımız da var. Daha cinsiyetleri belli olmayan. Arkadaşlar burada geçen gördüğünüz astronotlarımız var. Burada işte tül astronotlarımız, tiger astronotlarımız var, albino astronotlarımız var. Ondan sonra şurada yine kedi balıklarımız var. Üstlerinde betalarımız var. Şöyle bir betalarımızı bir göstereyim. Arkadaşlar half moon betalarımız 150 TL. Yani size şöyle göstereceğim şu beta. Arkadaşlar sadece 150 TL. Işığın altından göstersek daha mı güzel çıkar. Arkadaşlar şu betamız 150 TL. Ondan sonra fil kulak göstereyim size. Arkadaşlar şurada çok güzel bir fil kulağımız var. Kendisini bir göstermedi. Biraz naz yaptı. Arkadaşlar bu fil kulağımız. Kulağın boyutunu görüyorsunuz. Bunlar 250 TL. Ondan sonra şu arkadaşlar yine güzel bir fil kulak. Yine arkadaşlar 250 TL. Ondan sonra burada ne var? Yine arkadaşlar bir fil kulağımız daha var. Bugün dediğim gibi buradan iki erkek ve bir tane de diğer akvaryumdan dişi vereceğiz. Burada da yine bir fil kulak var. Arkadaşlar fil kulağı daha çok getirdim.
Güzel bir fil kulak daha. Şimdi arkadaşlar kaç tane betamız kalmış? Kaç tane betamız kalmış? Cümleye bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9 tane betamız varmış. 2 tanesi gidecek. İyi güzel, 7 tane buradan betamız kalmış. Sonra bittiği zaman tekrardan getiririm. Olmazsa arkadaşlar büyük ihtimalle bir 4-5 gün sonra bir daha getirebilirim. Sonuçta bir AŞTİ'ye gideceğim. Balık göndereceğim. Bir kedi balığının bir tanesini daha göndereceğim. Arkadaşlar 2 tane var şu anda. Bir tanesini daha göndereceğim. Ondan sonracığıma işte biliyorsunuz bir gitti geldi muhabbetleri falan oldu. Bu otobüsten dolayı. Otobüsler bir ara kapalıydı bizim burada. Gönderemedik vesaire arkadaşlar. Dediğim gibi son durumlar şu anda bu şekilde. Arkadaşlar etçil balıklarımızdan şu anda 2 tane aksolotumuz duruyor. Kedi balıklarımız 2 tane kaldı. Bişirlerimiz duruyor. Arkadaşlar zaten lepiseslerimiz var. Şurada arkadaşlar değişik bir şey hissettim. Oraya bir ilaç girdim. Ondan sonra şurada güzel dişi betalarımız var. Tül kuyruk vatozlarımız var arkadaşlar. Haberleriniz olsun. Tül kuyruk vatozlarımız, albino tüllerimiz de var. Singapur tül siyah cücelerimiz de var. Singapurlar gerçekten beyaz tüllerden daha da iri tülleri var. Haberiniz olsun. Burada kaç tane dişimiz var abi? Bir tanesi satıldı. Bunu göndereceğim. Şuradaki beyazı göndereceğim. 2, 4, 5 tane buradan dişim kalmış. İsteyen varsa kan kırmızısı dişilerden gönderebilirim. Bunlar arkadaşlar 120 TL, bilginiz olsun. Üretebilirsiniz. Yavrusunu alabilirsiniz. Eşe deneyebilirsiniz diyeyim. Tüllerimiz de siyahlar ve albinolar arkadaşlar 350 TL. Aksolotlarımız var arkadaşlar. Aksolot almak isteyen arkadaşlarımız için haberleri olsun. Albino aksolotlarımız da tanesi 800 TL. Şimdi o zaman ne yapalım? Ufaktan artık bir başlayalım. Lütfen arkadaşlar like atmayı, yorum yapmayı unutmayalım. Like'larınız ve yorumlarınız gerçekten teşvik amacıyla önemli. En azından diyorum ki agalarım istiyor. Kalk oğlum bir video çek. Agalarım o zaman ne yapalım? Şu kargolarımıza başlayalım. Balık kargosuna biraz ayrıca bir ehemmiyet göstereceğim. Havalar her ne kadar güzelleşmiş olsa da ne olur ne olmaz diyorum. Şimdi o zaman ne yapalım? Başlayalım abi. Arkadaşlar listemizi yaptık. Şimdi abimiz sera yaprak yem falan istemiş. Şurada bir iki erkek bir dişi yazdım. Bizim teyzenin oğlununkini yazmadım. Zaten onunkini biliyorum. Kendi kafama göre karışık yapacağım. Şimdi bu abimize ne yapacağız? Sera yaprak yem. Yani şu yemden arkadaşlar 100 gram tartmamızı istemiş abi. Bu yem güzel bir yem. Karidesli yem de tekrardan geldi arkadaşlar. Bir aradır karidesli yem isteyen arkadaşlarıma şey gönderiyordum. Konuşuyorduk. Rotifish'in toz yavru yeminden gönderiyordum. Karidesli yemim bitmişti. Karidesli yemim tekrardan geldi. Şöyle göstereyim abi, bu da var ya, dışarıdan bilmeyen görse kum zanneder. Güzel bir karidesli yem getirdim arkadaşlar tekrardan yavrularınız için. 5 kilo arkadaşlar. Bu bizi bir süre götürür, en azından idare eder. Şimdi bundan da abimiz 50 gram istemiş. Tabletten de 100 adet istemiş. O zaman bunları tartmaya bir başlayalım. Abi şu yemi şöyle size bir göstereyim içerisini.
Arkadaşlar böyle suyu boyamayacak, boyalı yemlerden değil. Şöyle göstereyim sizlere. Abi bunu hangi balıklarınıza yedirebilirsiniz? Abi etçil haricinde hepsini yedirtebilirsiniz. Yani Red Catfish falan onların dışında bunu ister lepistese at, ister tetreye at, istersen ciklete at. Bunu yemeyen balık yok, o kadar söylüyorum. İsterseniz Japon'a atın, her türlü balık yer, bilginiz olsun. Şimdi o zaman ben bundan bir tartayım. Kaç gram istemişti abimiz bunlar? Şimdi arkadaşlar bu biraz hafif bir yem. Sera yaprak 100 gram diyor. Bir 100 gram tartayım gelin bir saniye. Arkadaşlar yemimizi tarttık. 108 gram. Şöyle göstereyim, bayağı bir geliyormuş gibi. Çünkü hafif bir yem olduğu için çok geliyor. Arkadaşlar bir de şöyle bir şeye dikkat edin. Yem aldığınız yerlerde poşetin darasını hesaplasınlar. Çünkü bu yemler çok çok pahalı. Böyle yemlerde arkadaşlar fiyat çıkıyor. Mesela size şöyle söyleyeyim. Bunu nasıl size gösterebilirim? Mesela proplanın kilosu 400 TL, tamam mı? Adam buraya 400 TL yazıyor kanka. Biz şimdi hani grama göre tartıyoruz. 240 yazana bakmayın az önceki. 245 az önce verdiğim mamanın fiyatıydı. Mesela 400 TL'lik bir mamada bu poşeti koyduğunuz zaman araçlar ne yaptı? 1 lira 60 kuruş öyle gitti. Ama sizin yemlerinizin kilosu daha da pahalı. Mesela ne kadara geliyor? Yanlış olmazsa abi biz bunu 50 gramı 140 TL'ydi. 100 gramı atıyorum ortalama 280 TL. Ne yapıyor? 2800 TL'ye geliyor, tamam mı? 2800 TL. Yani biz bunu 99'a kadar yapabiliyoruz. Yani 2800 TL'ye geliyor ya. Bunu da 4'e çarpın 12 TL. Yani şu poşet size 12 TL'ye mal oluyor. Bilginiz olsun. Ya bu dara olaylarına bakın. Çünkü bu bizim balık yemleri kedi mamalarından daha pahalı. Bu yüzden arkadaşlar böyle bir durum var. Biz bir de paketlerimizi küçülttük. Mesela bunlar 1 litrelik paketler. Önceden arkadaşlar poşetlerimiz bizim 10 gram kadar tutuyordu. 10 gram olduğu zaman siz hesap edin yani. Poşetin de ayrıca bir ağırlığı var. Şimdi arkadaşlar bunu ayarladık. Tabletten 100 adet sayacağız. Şimdi bu benim en sevmediğim iş gerçekten. Oturup Şaban'ın bir filmi vardı. Onun gibi sayıyoruz resmen agam. Tabii bunu sayarken size göstermeyeceğim. Bunu da ben hemen sayıp geliyorum. Bir saniye. Arkadaşlar yaprak yemimiz tamam. Tablet yemimiz tamam. Bu arada paketimizde ben buraya boş kutularım her zaman oluyor. Boş kutularıma döküyorum daha kolay verebilmek için. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Arkadaşlarımız soruyor. Diyor ki abi diyor sende mesela Artemia var mı? Tamam mı? Ben Artemia'yı niye getirmiyorum? Size karidesli yemimi göstererek de anlatayım. Arkadaşlar şimdi şöyle bir şey var. Kurutulmuş Artemia'nın bile şu küçük 14 gramlık paketleri oluyor ya sarı. Arkadaşlar onların bile şu anda gramı 17 TL'ye geliyor. Arkadaşlar ben bu yemin gramını 2 TL'ye satıyorum. Şimdi böyle baktığın zaman bir elin titriye titriye az az atmak var. Bir de bunun gibi arkadaşlar bol bol dökmek var. O yüzden hani ben şu anda Artemia getirmiyorum. Çoktandır da Artemia getirmiyorum. Ben de farklı yavru yemleri oluyor. Mesela karides özlü güzel bir yem. Yine Rotifish'in yavru yeminden getiriyorum. Şu kutunun içinde Az önce size gösterdim. Yani ben bu tarz yemlerden satıyorum arkadaşlar. Dediğim gibi yavru yemi veriyoruz ama kaliteli yemler. Ha tamam, bir Artemia olamaz. Ben bunu itiraf ediyorum, söylüyorum. Yani mantıken 2 gram 2 TL'lik yemle 17 TL'lik yem bir olur mu? Olmaz. Ama şöyle de bir şey var arkadaşlar. Fiyat performansa baktığınız zaman yani elin titriye titriye az az yedireceksin. Adamın alacağı proteinle bundan alacağı protein bir olmaz. Bundan daha fazla alır. Niye? Çünkü sen bundan döküyorsun önüne yani. Adama sürekli yediriyorsun. Öyle olunca arkadaşlar ben bu yemlerden tercih ediyorum. Size de tavsiye ediyorum. Ya şu anda Artemia falan artık affedersiniz boku çıktı. Oğlum yani 17 lira gramı nedir la? Altın mı lan bu? Kilosu 1700 liraya mı geliyor? Ne yapıyor işte? Garip garip işler arkadaşlar. Şimdi o zaman ne yapalım? Abimize bir 50 gram da karidesli yavru yemimizden tartalım. Biz de zaten kendi yerimizde bundan kullanıyoruz. Kalkıp da Artemia'ya bir dünya para vermeye değmez. Şimdi bunu da bir tartıp geliyorum hemen. Bakın arkadaşlar tarttık. Sözde abimize 50 gram verecektik. Poşetin ağırlığıyla birlikte 55 gram olması lazımdı. Görmüş olduğunuz gibi hadi şunu da atalım. 74 gram. Ne olmuş? Hadi bizden olsun. Sıkıntı değil. Artemia değil. Elimiz titriye titriye vermiyoruz insanlara. Hediye hediye fazla fazla tartıyoruz. Böyle bir şey yok. Ama Artemia olsaydı titrerdik. Arkadaşlar bu da bizim dip yemimiz. Bu alabalık yemi diye falan da geçiyor. İşte bunu Yunus balıklarına falan veriyorlar. Bilginiz olsun, böyle bir yemimiz de var. Bundan yalnız az kaldı. Şimdi arkadaşlar neyimiz kaldı? Abimizin gemi dekoru, şato dekoru ve mantar dekoru. Tabii ben bunları şu aradan okudum. Okuyamamanız çok çok normal. Berbat leş yazıyorum çünkü. Onları da bir getirelim. Onları da nasıl saracağız? Asıl mevzu o yani. Şimdi gidelim şuradan bir gerçek getireyim. Siz de gelin benimle. Abi dekorlar burada. Ben abimin dekorlarını ayırdım başkası satın almasın diye. Bazen çünkü dükkanda ben olmuyorum. Ondan sonra ayırdığımız malzemeleri başkasına satıyorlar. O yüzden şimdi bunu şöyle koyalım. Bunları güzel bir sarmamız lazım. Dışarıda benim pat patlar falan var. Arkadaşlar bizim dükkanın önü yemin ediyorum hurdacı dükkanı gibi. Bak kartonları, naylonları görüyorsunuz mu? Aşağıda straforlar vesaire. Ama bu olmazsa kargo gönderemeyiz. Sıkıntı işte. O yüzden maalesef bizim öyle dükkanın önünde her zaman bir yığıntı olur yani. Şimdi ne yapacaktık? Ha orada benim bir tane daha dekorum kaldı. Onu da o abimize vereceğiz. Arkadaşlar bunu da götürelim. Yalnız dekorum kalmadı. Şöyle bir bakıyorum da hakikaten dekor kalmamış dükkanda. Bir dekor getirmemiz lazım. Bir ara güzel koliyle getirdiydim. Birkaç koli dekorumuz vardı. Şimdi arkadaşlar sıkıntı olan mevzu bunları sarmasında. Sonra 3 watt motor diyor. Şelale motor diyor. Bir küp diyor. Sütlaç olandan diyor. Arkadaşlar bunu benden başkasına bulamazsınız. Ben bunu kendim yaptırdım. Buna bitki ektiğiniz zaman manyak duruyor. Ben size öyle söyleyeyim. Şimdi arkadaşlar bunlar güzel bir sarıp sarmalayıp gelelim.